Bir sonraki haberimize geçelim. Bu da çok önemli bir haber arkadaşlar. Belki bunu Türkiye'de ilk defa biz duyurmuş olacağız. İnşallah yani duyumlarımız doğruysa. Türk İş Başkanı biliyorsunuz kitlere, taşeron işçilere kadro olayı var arkadaşlar. Yani çok önemli bir haber. Hep gündemdeydi bu. Türk İş Başkanı Ergün Atalay da yani kitlerde taşeron olarak istihdam edilen işçilerin kadroya alınması çağrısında bulundu. Yani bunu ne zaman bulundu? 27 Ocak'ta bulundu ve bunu her platformda Ergün Atalay söylüyor. Aldığımız duyumlara göre arkadaşlar bir varsayım, yani olur olur olmaz olmaz, bakın bunu bilemiyoruz. Lakin seçimden önce arkadaşlar kitlerde çalışan taşeron işçilere kadro düzenlemesi gelebilir. Buraya bir soru işareti koyuyorum. Yani kitlerde çalışan çok engelli kardeşimiz var arkadaşlar. Yani onların da kadroya geçmesi anlamına gelir bu haber. Bunu da sizlerle paylaşmış olalım. Yani bu da önemli bir haber.